Faho kaptan, Gökova'dan yola çıktık. Dalga, deniz, fırtına dinlemiyoruz. Yanına geliyoruz. Aromaları hazırla. Aha, dikkat et.
Evet, merhaba. Mercimek çorbası yapıyoruz. Çok uzun süredir mercimek çorbası içmedik. 5 sene falan oldu. Mercimek çorbası yapıyoruz. Bu iş için gerekli olan malzemeler, motivasyon açısından en önemlisi aroma. İşte mercimek bir de. Bir de tencere, tava, kahve blenderı. Onu birazdan göstereceğim nasıl kullanacağımı. Başlayalım. You are recording here, right?
Yeah.
Şimdi arkadaşlar mercimek çorbası yapıyoruz ama mercimek çorbası yapmak için şey lazım, blender lazım. Bizde de blender yok. Dolayısıyla <laughs> ama mercimek çorbası da içmek istiyoruz. Bunu böyle parçalamamız gerekiyor. Bu bir kahve makinesi. Bunu birisi bana vermişti. Yine birisine bir iyilik yapmıştım. Bana vermişti. Bu o kahve çekirdeklerini koyuyorsunuz içeri. Bunu böyle takıyorsunuz içeriden. Arıyorsunuz. Bu böyle dönüyor. Okey. Elimizde bu var. Şimdi bunu böyle yani mercimeğin içine koyup blender yapacağız. Ama bunun on off düğmesi biraz enteresan. Buradan şu telle bir şekilde şu şekilde koyup blender yapacağız. Böylelikle su motora gitmemiş olacak. Böyle vertical olduğu için, yani dikey olduğu için biz de bunu blender olarak kullanabileceğiz. Bütün her şey mercimek çorbası içebilmek için. Şimdi biraz önce Morse kodunu da size gönderdik. Muhtemelen subscribe denilen tuşa, yani abone ol tuşuna basmışsınızdır. Morse olarak gönderdik. Hani söylüyorum anlamayan arkadaşlar var. Yok, Morse'ca konuşan arkadaşlar falan varsa hani Morse'ca da söyledim. Yani söylemedin deme diye.
Sí.
Evet, mercimek, havuç, soğanı doğradık, kızarttık, havuçları kızarttık, basınçlı tencerede pişirdik. Şimdi bunları kıyma zamanı. Burada elektrik çarpabilir. 110 volt yalnız, bir şey olmaz. Muhabereci astsubayız ya. 110 volt nedir ki yani, biz onunla oyun oynuyorduk.
Evet, mercimek çorbamız hazır. Biraz böyle kırmızı gibi görünüyor çünkü salçasını biraz fazla koydum. Ama mercimek çorbasının lezzetini veren, biliyorsunuz, çorbayı getirenin baş parmağının mercimeğe girmesidir. Sol el olması önemli. <laughs> Afiyet olsun.
One thing up. One shirt and a license plate. Oh, he's recording me.
Oh no, not you.
Look at this retarded one.
Just like that.
She won't be recorded.
You need to dance also. No dance.
You need to dance, shake the bum bum AM.
Shake the bomba. Shake the bomba you said. <laughs>
Hey, right behind you, so
Burası bir böyle market. Fiyatlar biraz yüksek arkadaşlar. Şöyle bakabiliriz.
Oh, okay. Because I was sending to Stevie because he looking to. I know he said the 100. Yeah. Yeah.
I like potato salad. We love potato salad.
Yeah, no, but I was busy drawing Sally. We said with them boys.
Bahama bayrağı.
Oh, okay.
Ev fiyatlarını sormuştu birkaç arkadaş. Siz de merak ediyorsunuz. Okay, şu anda hanımefendi bize açıklayacak ya. What's the prices, approximate prices or how you sell?
Okay, if you wanted to do a beachfront property on the north side of the island, a quarter acre lot will run you into roughly 500,000 US dollars.
Okay. How big is the property?
A quarter of an acre.
Quarter of an acre, which would roughly be about 80 feet on the water, 100 feet deep. If you wanted to be on the leeward side of the island, the south side, properties range there for about 200,000. And that would
So south side is cheaper than north side.
South side is cheaper, yes. If you did interior lots, something elevated starts at roughly 50,000 and up to maybe 200,000.
So just we are talking about just the land.
Yes, that's just land.
There's no home in the...
No.
So can we build the home?
Yes, you can. If you wanted to build, construction starts at about $80 per square foot, and that is either wood or concrete structure.
Okay. Can we get material easily?
Yes. Yes, you can get material easily. A lot of persons go into Florida and they ship materials for wood, the wooden homes. But if you wanted to do the concrete blocks, those are available on island. All building materials you can find on the island. It's a bit more expensive, but they are here. Or you can import right out of Nassau locally. And it comes to the island via a mail boat that comes 2, 3 times per week.
Evet, merhaba. Emlakçının söylediklerini duydunuz. Aslında çok uzun konuştuk ama fazla vaktinizi almadan ben kısaca özetleyeyim. Exuma Adası buradaki en pahalı adalardan birisi. Haritaya bakın. Daha önce gösterdim bölümlerde, daha önceki bölümlerde. Tabi burada bir sürü ada var. Yani Exuma Adası derken bir sürü ada takımının ismi Exuma. O şeyi de emlakçıyı da Georgetown, yani Exuma Adalı takımının en büyük şehri sayılır. Çok da büyük değil. Gördünüz daha önceki bölümlerde. Yani o fiyatlar Exuma Adası içindi. Aynı şeyi Inagua Adası için de sordum ben. Hani ilk geldiğimizde gitmiştik ya, ilk check-in yaptığımızda hani kilisede falan konuşma yapmıştık. O adayı biz çok beğenmiştik. Yani insanlarından dolayı çok beğenmiştik. Orada fiyatlar bayağı bir ucuz. Tabii içinde ev olan bir arazi, bayağı da büyük olan bir arazi. Şimdi şeyini hatırlamıyorum, ölçülerini. 200 bin dolar falan dedi. Uygun fiyat dedi, bir tane vardı 100 bin dolar falan dedi. Tabii ben size söylemiştim yani 6 bin dolar, 10 bin dolar falan diye. Şimdi emlakçı öyle deyince ben de şaşırdım. Ama işin aslı şu. Gerçekten de o fiyatlara bulunabiliyor bazı adalarda. Yani buradaki yerel halkla konuştuğumda o emlakçı yani. Ona gelen fiyatlar onlar. Yani onu karıştırmayın şimdi.
Dolayısıyla ya buralarda tabii ki Exuma Adası bölümünde yani pahalı olan yerde ucuza bulamayabilirsiniz çok büyük ihtimal. Ama dedim ya 700 tane ada var. Uygun olan bir adada uygun fiyatlı arazi veya içinde ev bile olabilen, eski de olsa ne bileyim terk edilmiş ya da babasından miras kalmış artık orada yaşamak istemiyor adam falan gibi öyle şeyler bulunabiliyor. İşin aslı bu. Fiyatlar da gerçekten yani 6000 doların biraz daha ben bile şey düşünüyorum yani biraz böyle fantezi bir fiyat olduğunu düşünüyorum ama yine Goa'da bu konuda çok ısrar ediyorlardı. 2000 dolar, 6000 dolara falan bile ev bulabilirsin falan diyorlardı. Yani de ki 6000 değil de 20.000 dolar, 30.000 dolar yani. Öf, yani olabilir. Neden olmasın? Ya tabii orada biraz önce Exuma Adası'nın kuzey tarafına bakan, güney tarafına bakan arazinin yani 80 fite 100 fit içeriye bir arazinin sadece arazinin fiyatıydı işte o 200 bin dolar, 500 bin dolar falan. Neyse bütün bunların dışında kafanızdaki sorulardan birisi nasıl orada yasal prosedür nasıl olacak? Dediğim gibi öyle ya da böyle bir tane ev alırsanız Home Owner Permanent Resident yani ev sahibi oturma izni senede 200 dolara mal oluyor kişi başı. Daha önceki bölümlerde söyledim. O konuyu da öyle hallediyorsunuz. Bu konu anlaşıldı sanırım. Ya 400 bin kişi yaşıyor koskoca Bahamalar'da 700 tane adada. Yani oradan 3-4 tane de Türk gelse ne olur? Şimdi efendim yani bu konu sizden gelen geri beslemeler doğrultusunda hazırlandı bu ev fiyatları. Arkadaşlar bayağı kişisel mesaj çekip de sordu. Belki gelecekleri edeceklerinden falan değil ama en azından fikrimiz olsun. Ben de çok fazla detayına inmeden yani ilgisiz arkadaşları sıkmak istemedim. Böylece kısaca geçiştirdik bu konuyu. Daha çok bilgi isteyen arkadaşlar internetten falan arama yapabilir. Emlakçılara falan internetten bulup sorabilir. Yani bu konuda benim yapabileceğim bu kadar. Ama oradaki fiyatların dışında daha uyguna, çok daha uyguna yer bulunabileceğini düşünüyorum. Yani hatta yani ben olsam öyle yapardım. Yani gider bakardım. Bu kısım böyle. Diğer kısım vay efendim Türkiye'yi bitirdik de oraya mı geldik falan. Hayır yani şimdi burada vatanperverlik işte milliyetçilik falan gibi şeylerle uğraşmayalım. Yani burada yaşıyor olmanız ülkenizi terk ettiğiniz anlamına gelmiyor. Yani onu da söyleyeyim. Sadece başka yerde nasıl Almancılar Almanya'da yaşıyor? Almanya'da yaşayan Türkler yani Almancı diyoruz ya. <laughs> Almanya'da yaşıyor ama onlar da Türk yani. Sonuçta onlara da diyemiyoruz yani ülkeni terk ettim falan diye. Dolayısıyla bu konuya girmeye bile gerek yok yani. Bahamalar güzel bir yer arkadaşlar. Biraz pahalı ama burada devamlı yaşanırsa ucuza yaşamanın yollarının olacağını tahmin ediyorum. Çünkü buradaki halk gerçekten yoksul. Yani bu adamlar bu bizim verdiğimiz fiyatları vermiyorlardır büyük ihtimalle.
Yani onlar bir şekilde yaşamanın yolunu buluyorsa herkes buluyordur. Yani biz Türkler daha da iyisini buluruz. Bir de burada benim gördüğüm kadarıyla yiyecek içecek konusunda kendi kendine yetebilen bir ülke değil burası. Yani bu konuda bir sektör olabilir ilgili olan arkadaşlar. 365 gün yaz burası. Onu da söyleyeyim. Doğalgaz derdi falan yok. Ondan sonra birkaç güneş paneliyle belki olayı bile halledebilirsiniz, elektrik sorununuzu. Su var genelde her yerde. Kuzey adalarında biraz yokmuş galiba. Onlar da deniz suyunu arıtıyormuş. O da bir şekilde çözüleceğini düşünüyorum. Önemli olan kararlı olmak. Bir de bir konu var. Burada kasırga olunca ne yapıyorlar? Buranın en büyük derdi kasırga. Ama gördüğüm kadarıyla normal halkın pek de umurunda değil. Biz yelkenciler, denizciler, teknecilerin umurunda. Geçen birkaç kişiyle konuşurken sorduk. Tabii kameraya alamıyorsunuz o bölümleri. Yani birden doğaçlama gelişiyor konu. Dur kameraya alım diyemiyorsunuz. Ama söylenenleri özetle söyleyeyim. Biz diyor kasırga sezonunda diyor kasırgaların gidiş güzergahını devamlı takip ederiz. Eğer diyor bize yakın veya üzerimizden geçecekse zaten diyor hükümet diyor bu konuda işte basın yayın organlarıyla diyor şey yapar, bildiride bulunur. Genelde diyor o bölgede kimse kalmaz. Yani çünkü diyor en büyük derdimiz bizim storm surge denilen kasırga videolarına bakın daha önce. Yani suyun yaklaşık bir 3 metre falan yükselmesi kasırganın şiddetine göre 3 metre falan yükselmesi bizim en büyük sorunumuz diyor. Genelde adalar düz sayılır, yani çok fazla böyle bir tepecik yok. Ama birçok yerde de tabii 3 metreden yukarıda küçük tepecikler var. Yani burada ev mev konusunda 3 metreden yukarıda bir ev ya da 3 metrelik kolonların üzerinde yapılacak bir ev, sağlam yapılacak bir ev kasırga sorununda pek hasar göreceğini zannetmiyorum. Yani dediğim gibi yani geleceğini biliyorsunuz kasırganın, nereden hangi güzergahtan nasıl geleceğini falan biliyorsunuz. Teknoloji gelişti o konuda. Yani Bahamaların benim gördüğüm iki yumuşak karnı var. Bir, kasırga. O konuya öyle çözüm bulunabilir. İkincisi de pahalılık. Pahalılık da yani kendi kendine yetebilir konuma gelirsen inanılmaz güzel bir yer. Her köşe başı plaj. Kimse yok. Yani kafayı dinlemek için harika bir yer. Halk İngilizce konuşuyor. Vize sorunu yok. Ondan sonra halk çok sıcak. Özellikle turizm çok olmayan yerlerde Inagua Adası gibi çok iyiler halk. Ya gerçekten. Ama mesela büyük şehir Nassau var yukarıda. Başkenti. Oralar falan suç oranları falan varmış. Ama her büyük şehirde olduğu gibi yani bizde de var.
Ama genel anlamda küçük adalarda fazla sorun göremiyorum ben bu konu suçla ilgili. Bence güzel bir yer yani. Siyahi renkli vatandaşlar çoğunlukta. Bir de zengin Amerikalıların işte şeyleri, büyük güzel evleri var, resortları var falan bir sürü yerde. Onlarla sizin alakanız yok. Yani bu konularda soru geldiği için bu bölümü yaptım arkadaşlar. Özet geçiyorum. Başka da Georgetown'dan artık ayrılıyoruz. Yukarıya doğru gidiyoruz. Kuzey batı tarafına doğru. Birinci gideceğimiz yer Cave Island adası. Yani orada işte demirlemeyi falan düşünüyoruz. 30-35 mil yukarıda. Öyle yani. Videonun kalan kısmında işte yürüyüş falan yaptık. Yani her yer <laughs> çok güzel. Yani bir sürü yer, demir yeri var falan. Ha bu arada bir de şeyi söyleyeyim. Şimdi mesela bir orada geçen konu kadının ağzını açtığı rakam bir 100 bin dolar. Yani 100 bin dolar para varsa ne bileyim yani 50 bin dolar ile tekne almak, buralarda adam gibi yaşamak daha mantıklı gibi geliyor bana yani. Ki benim tekne 50 bin dolar bile değil yani. Sonuçta benim tekne etse etse şu anda herhalde 30 bin dolar falan eder anca yani. Dolayısıyla yani yorum sizin. Bir konu daha var ya, bu yelkencilik, denizcilik konusunda da Türkiye'de marinalarda gördüğünüz Jix tekneleri soruyorsunuz, 200 bin, 300 bin dolar diyorlar. Tabii ondan sonra hemen böyle pes ediyorsunuz. Pes etmemek lazım. Bakın benim teknede işte çok pahalı bir şey değil. Ama onlar marinada yatıyor. Ben Bahamalardayım. Yani ne kadar kararlı olduğunuz önemli. Videonun kalan kısmında biraz etrafı gezdik. Onları göstereceğim. Görüşmek üzere. Yeah, come back. Okay, when we have rent a house, we need a washing machine, okay?
Washing machine.
<laughs> So our t-shirts will smell
Really nasty.
red.
First when enter and when they get out.
So yeah.
Wow.
Another
Dream.
dream.
Can make sleep.
Okay. So when you have house, you need all this shit. Oh, this is for cars. You're watching TV or you're watching the houses?
The scenery. The scenery. <laughs> Beautiful. These are not good, no?
No sé.
Because maybe we should buy another one. <laughs>
Okay, şimdi bu sahil güvenliğin teknelerde aradığı korna. Bizdekinin havası bitik. O yüzden Bunu alıyoruz ki ceza yemeyelim. Yolda durdururlarsa. Dedi ki hanımefendi, test et istersen dedi. Get ready.
Ay ay ay.
Everybody's ready. It's gonna make sound.
Ay.
It's working. <laughs>
Ah.
So it's working.
Now I know how it sounds.
You should hold it. <laughs> That is nice.
Yani göbeğin var, göbeğin var dediniz. Kendimizi dağlara taşlara vurduk bak. Al. So we will go this right there, the other side of that peninsula, the other side today or tomorrow. Vamos.
Here you can have sex here.
It's recording now.
But you will not publish.
I will publish. Sex is part of our nature. Ay, yeah.
The song. Remembering song.
That's the ocean.
Sanıyorum bu karınca yuvası gibi bir şey. Şu toprağı buradan çekip bu şekilde taşıyıp ağacın üstüne yer yapmış hayvancıklar. Enteresan. Şuna bak. Biraz uzaktan çekeyim. Come back. Back back. Yes. Are we swimming?
Yeah.
Naked? ¿Por qué no?